Evet, haberlerden sonra yine birlikteyiz değerli izleyiciler. Oldukça yoğun bir faks e, şeyi başladı. Sayın Duru da onlar. Evet, Nahit.
Evet, yani e, bu, bu arada e, sevgili postacımız, e, Kanal E'nin postacısı sevgili Salih Tosun, sizin, sevgili Mete'nin ve benim yeni yılımızı kutluyor. Hayırlara vesile olmasını temenni ediyor.
Bir mukabele.
Biz de aynı duygularla ona mukabele ediyoruz.
Şimdi bu arada Sayın Çiğdem Altınöz bir faks çekmiş. Diyor ki benim kafam karıştı diyor. Özet olarak anlatıyorum. Liderimiz diyor Atatürk'ün kurduğu, bize emanet ettiği devletin ve sistemin yıllardır doğru olduğunu savunduk. Şimdi diyor sistemin kötü işlediği söyleniyor ya da kötüydü. Kötüyse bizler ve bizi yıllardır yönetenler anlamadı da şimdi mi farkına vardık diyor. Farkına varanların başında Sayın Cumhurbaşkanımız oldu da onun için mi başkanlığı tartışır olduk? Lütfen diyor kafası karışanları, benim gibi kafası karışanları aydınlatınız. Siz aydınlatırken ben de diğer fakslara bakıyorum. <laughs>
Evet.
Şimdi tabii Cumhuriyetimizin kuruluş yıllarından, rahmetli Atatürk'ün zamanından olaya bakarsak daha da kafamız karışır. Çünkü o zamanki sistemde görünüşte bir meclis ve hükümet vardı ama başkanlık sistemi hakimdi. Yani rahmetli Atatürk tam bir başkan gibi hareket ediyordu. Mesela İnönü'yü başbakan atıyor ve ona diyor ki otuz yedide sen rahatsızsın, istifa et diyor. Yerine Celal Bayar'ı getiriyor. Yani güvensizlik oyuyla İnönü devrilmedi. Atatürk'ün arzusu üzerine değişti.
Evet.
İnönü de başkanlık sistemi gibi otoriteyi kullanmıştır. otuz sekizden elli arasında. elliden sonra parlamenter sistem çalışıyor. Yani o zaman çünkü tek parti var. Kurulan hükümete hepsi birden güven oyu veriyor.
Evet, çok partili döneme geçildi.
Güvensizlik oyu diye bir şey olamaz ki. Zaten tek parti var. Aynı parti var. elliden sonra şeye geçtik biz, demokratik sisteme geçtik. O yüzden muhalefet partileri, güven oylaması ondan sonra başlar. Onun için Atatürk zamanındaki sistemle bugünkü sistemi karşılaştırmak çok zor.
Yok.
Çok zor.
Evet, şimdi
Yani acaba o dönemde mi başkanlık sistemine geçilseydi daha iyi olurdu elli dönemlerde?
O, o dönemde Amerika'nın e, o başkanlık sistemi kabul edilmiş olsaydı bence iyi olurdu.
Evet.
Çünkü parlament gene çok partiye geçilse bile başkanın bir istikrar unsuru olarak hükümet etme şeyi, imkanı olur.
İmkanı olacaktı.
Evet.
şimdi e, Bülent İzzet, pardon İzzet Bülent Olgunuz size bir soru soruyor. Hükümetin altı ay zam yok iddiasına inanmıyorum. Fikirlerinizi öğrenmek istiyorum diyor.
Hükümet de inan. Ona artık sormaya lüzum yok. Hükümet de inanmıyor <laughs> zaten. Kimse kalmadı inanan ona.
Şimdi geçen hafta faks çeken yine Konya'dan sevgili Bünyamin Tansel diyor ki Bugünkü televizyon haberlerinde milletvekillerimizin yılbaşı tebriği için milyarlarca lira devlet kasasından harcadıklarını öğrendik. Neden ceplerinden harcamıyorlar diye bir soru sormuş. E, diyor ki ben yıllarca İsviçre'de yaşadım. Orada yılbaşı tatili iki gün, bizde ise dört buçuk gün. Ondan sonra ve e, televizyonların yüzde doksanı kalitesiz yayınlar diyor. Burada bir takım isimler vermiş. Ben onları vermiyorum. Ve sonra geçen hafta sorduğu soruyu tekrarlıyor. Besim Bey diyor, biz ne zaman adam olacağız diyor.
<laughs> Ya o kadar kötümser olmak lazım. <laughs> Ben aslında konuşmalarımda kötümser olmamaya çalışıyorum. Gerçekte samimi inancım da hiç kötümser olma, olmamız gerektiği kanısındayım ama problem çok tabii. Problem çok. Şimdi o milletvekilinin e, yılbaşı tebriklerini devlet kesesinden yapmaları normal karşılanacak bir davranış. Çünkü çok çevreleri var. Onlara şey olacak. Yani o kadar biraz da korumamız lazım milletvekillerini. Ama yeter ki diğer davranışlarını doğru dürüst yapsınlar.
Evet.
Yani ekonomiyi alt üst etmesinler, piyasayı alt üst etmesinler.
Tek defekt o olsun.
Evet.
Evet, e, Doktor Sayın Kadri Kemal Güneş sizin ilginize bir, bir faks çekmiş. Diyor ki e, politik düşüncenin uğramadığı konuları işlemeniz mümkün olur mu diyor.
Olur, çocukluğumuzdan bahsedeceğiz, <laughs> spordan bahsedelim.
E, turizm konusunda bir açık oturum düzenler misiniz diyor.
Evet.
Ve size birkaç e, şey söylüyor. Onları size özel olduğu için okumuyorum. E, genel olarak izleyici sayısı ve ilgi olumlu yolda gidiyor. Bu kesinlikle bir iltifat değildir diyor.
Teşekkür ederim.
Başarı ve iyi yıllar diliyor size. Şimdi demin bir yerde takıldık kaldık.
Evet.
Şimdi Sayın Ecevit biliyorsunuz, siz dediniz ya halkın içine girmesi gerekir. Bülent Bey halkın içinde bir insan. O nedenle V I P salonunu dahi uçakta kullanmıyor. Normal yolcu salonundan gidip geliyor.
Halen öyle mi?
Halen öyle. Halen yolcu salonundan gidip geliyor ve otobüsle, yani normal işte bizim bizi götüren, uçağa götüren otobüsle gidip geliyor. Bugün gelirken baktım, V I P'den binenlere hayretten dondum kaldım. İlk üç sıra V I P. Yani demek ki üç, altı, dokuz kişi V I P, tıklım tıklım dolu. Zaman zaman dört, beş, altı, yedinci sıraları da ayırıyorlar. Bir bakan vardı, bir milletvekili var idi. Bir genel müdür vardı. Onun hakkı var mı yok mu bilmiyorum ama olması gerekir.
Var.
Ee, e, Bir eski milli güreşçimiz vardı. O da hadi Türkiye altın madalya falan kazandırdı diye e, var diyelim. Ama geri kalanlarının bir tanesinin V I P'de uçma gibi bir hakkı yok.
Oluyor evet, V I P'de biraz istismar var.
Şimdi şimdi e, yani biraz değil.
Bunun kolayı basit kardeşim. Türk Hava Yolları'nı özelleştirirseniz bu sorun biter. Ne lüzumsuz şeylerle uğraşıyoruz. Şimdi Amerika'da devletin hava şirketi var mı?
Şimdi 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 Besim Bey, hayır, Türk Hava Yolları ile ilgili değil bu.
Yok.
Devlet hava meydanları ile ilgili bir olay.
Hava meydanındaki V I P salonunu kullanmakla ilgili mi diyorsun?
Şimdi or, şimdi oradan binen herkes V I P. Özel de olsa uçak V I P alacaksınız.
Ha, o da o da işte şeyin de yönetimini özelleştireceksiniz.
Yalnız orada Besim Bey'in dediğinde şu haklılık var.
Meydanın, meydanın yönetimini.
Eğer özel hava yolu olsa bu, öndeki V I P koltuklarının bir fiyatı var. Yani bileti farklı.
Fiyatı vardır tabii tabii tabii. Business class, first class gibi.
Evet.
Ona göre parasını öder.
Şimdi bir de tabii orada şey de karışıyor bazen Nahit.
Ya ya Mete, Mete biz özelleştirirken ha bir dakika bir dakika Ankara İstanbul arasında business class yok.
Ee, business class bileti alan adam da oradan biniyor. Var.
Yok mu?
Hayır yok efendim.
Var.
Ankara Ankara İstanbul arasında yok.
Şimdi o şeyi V I P salonunun yanında onlar için ayrı bir salondan da alıyorlar.
Hayır hayır hayır. E, efendim bak onlar onlar o,
S I P salonu var.
Evet.
onlar e, bu bir kartı var ya, e, özel kartı olanlar, onlar için o salon.
Ha.
Hı.
Ankara İstanbul arasında.
Bir de S I P içinde var. Fazla fark ediyorsunuz. Hem o için hem o kart olan için.
Fazla fark ödüyor.
Ankara'da yok o. Ankara Ankara'ya kaldırdılar. Millet milletvekilleri her yere var.
Öyle mi?
E, o fiyat farkı her yerde var. Ankara'da yok.
Ankara'da yok. Ben de Ankara meydanında şey
Ben sürekli gidip geldiğim için biliyorum.
Hı, o yüzden.
yapmıyorum bir şey.
Mesela İzmir'e İzmir'e e, o dediğin özel fazla fiyatlı business class falan var.
Evet. Daha geniş koltukta oturuyor filan, daha rahat şey.
Evet, Ankara şeye var, Antalya'ya var. Hatta İstanbul'dan Erzurum'a var. Ama Ankara'ya yok.
Hmm. Ya neyse canım.
E çok talep var da milletvekillerinin <laughs> ve diğer <laughs> koltuklardan, o yüzden.
Evet, neyse yani.
Neyse doksan yedi hem renkli geçti özetle. Herhalde doksan sekiz de renkli geçecek.
Öyle gözüküyor.
Öyle doksan yedi gibi olacak.
Şimdi şimdi Ali, Ali Çelebi diye bir arkadaşımız arıyor.
doksan sekiz de bence. Tartışmalı geçti. Öyle mi?
Evet, isterseniz alalım.
Bir de kaybedilmiş bir yıl. Onu şey için söylüyorum. Yani ben doksan yediye çok kaybedilmiş bir yıl olarak bakıyorum.
Şimdi öyle güzel bir şarkı vardı, değil mi? Ee, nasıldı Mete?
Hangisi? Kaybedilmiş üzeri.
Kaybedilmiş yıllarla ilgili.
Ha. Sonunda söyleyelim istersen.
Neyse, evet.
Ali Çebi arıyor galiba.
<laughs> Evet, Ali Çebi, pardon, Ali Çebi.
Çelebi değil. Evet.
Alo.
Alo.
İyi akşamlar Ali Bey.
Buyurun Ali Bey.
Efendim hayırlı akşamlar diliyorum.
Sağ olun, size de.
Ee, hepinize hayırlı Ramazanlar, hayırlı yeni seneler diliyorum.
Hayırlı Ramazanlar.
Size de bil
Teşekkür ederiz.
Benim e, sorum Sayın Tibuk'a olacak efendim.
mukabele.
Sayın Besim Tibuk'a.
Buyurun.
Her zamanki gibi.
Her zaman. <laughs>
Evet, buyurun.
e, Sayın Genel Başkanım, ben e, az da olsa politikanın içerisindeyim.
Buyurun efendim.
bin dokuz yüz seksen üçte rahmetli Özal'la başladık. seksen dokuza kadar devam ettik. seksen dokuzda da gidişatı görünce dışarıdan seyretmeye başladık.
Sizin programlarınızı devamlı izliyorum. Az da olsa politikanın içerisinde bulunmam nedeniyle her gün onlarca arkadaşlarımızla bu konuları tartışıyoruz.
Güzel.
Televizyonda da devamlı açık oturumlar oluyor. Hep aynı şeyler konuşuluyor. Fikirlerimiz tamamen çatışıyor.
Güzel.
Şimdi memleketin sorunları var. İşte başkanlık sistemi diyoruz, seçim kanunu diyoruz, özelleştirme, terör, eğitim vesaire.
Evet.
Şimdi bunların hepsinin çözülme yeri Büyük Millet Meclisi olduğuna göre,
Evet.
biraz önce Sayın Mete Bey dediler ki işte milletvekilleri halktan kopuk, uçaktan iniyorlar, eskortlarla gideceği yere gidiyorlar. Ben bu kişilerin bu şekilde hareket etmesinin nedenini tamamen bir olaya bağlıyorum. Bunlar milletin vekili değil.
Evet.
Milletin vekili halktan kopmaz, halkın içerisinde olur. Dolayısıyla bu kişilerin milletin vekili olmaları da bu seçim kanununa veya sisteme bağlıdır.
Bravo. Doğru.
Bunun da düzeleceği yer Büyük Millet Meclisi olduğuna göre
Doğru. Evet.
siz bir partinin genel başkanısınız. Tabii ki hedef iktidardır, iktidar olmak, olmaktır.
Evet.
Şöyle daha geniş bir e, basında, televizyonun